Cumhuriyet'in ilk üç cumhurbaşkanının İttihatçı olduğunu söyler. Mustafa Kemal Atatürk, İsmet İnönü ve Celal Bayar. Bunların üçü de İttihatçı kökenli insanlardır. Bazı Osmanlı'dan kopan devletlerin kurulmasında zamanında İttihatçılar içerisinde bulunmuş elitlerin önemli rol oynadığını biliyoruz. Arnavutluk'ta olsun, İsrail işte olsun, bazı Arap devletleri olsun. Bunların mesela bir kısmı zamanında Osmanlı Mebusan, Meclisi Mebusan'da aktif görev almış vekiller. Biz ilk seçimlerimizi bin dokuz yüz elli yılında yapmıyoruz. İlk demokratik seçimlerimizi. Gerek bin sekiz yüz yetmiş altıda gerek bin dokuz yüz sekizdeki seçimlerin demokratik niteliği tartışılabilir olsa da birçok açıdan kendi dönem şartları içinde değerlendirildiğinde hiç de azımsanamayacak bir demokratik tecrübe olduğunu söyleyebiliriz.
Hocam aslında çalışmanızın da genel başlığı olarak şunu merak ediyorum. Osmanlı tarihine baktığımız zaman tarihi serüveni incelerken çoğunlukla tarihçiler gözüyle hep okuduk şimdiye kadar. Hep öyle çalıştık. Hı. Ama bir taraftan da bu tarihi birikimin siyasi bir birikime de sahip olduğunu göz ardı edemiyoruz elbette. Siz birazcık daha çalışmanızda tarihçi gözünden çok bir siyasetçi gözüyle bakmaya çalışıyorsunuz. Bu ne demek hocam? Osmanlı tarihi siyasetçilere, günümüz siyaset çalışmalarına nasıl bir katkı sağlayabilir?
Ben yüksek lisansımda aslında işte yolsuzluk politikaları, parti finansmanı gibi konular çalışırken biraz parti kurumsallaşmasına ilgi duymuştum. Fakat doktoraya Amerika'da Virginia Üniversitesi'ne gittiğimde karşılaştırmalı siyaset anabilim dalında çalışırken biraz Türkiye'deki partilerin kurumsal formasyon süreçleri ve ilk aslında doğum ve oluşum süreçleri ilgimi çekti. Bunu yaparken de aslında biraz hani Türk siyasi tarihini okuyayım derken Frederick Frey diye bir siyaset bilimci var. bin dokuz yüz elli yıllarda Amerika'dan gelip Türkiye'yi çalışan Turkish Political Elites diye bir kitap yazıyor ve bin dokuz yüz elli beş yılında basılıyor bu kitap. Ve o kitapta bir dipnotta İttihat ve Terakki ile ilgili ilginç bir bilgi geçiyordu. Yani İttihat ve Terakki Partisi'nin Türk siyasi tarihinin en önemli kurumlarından biri olduğunu ve henüz Türkiye'deki siyaset bilimciler tarafından neden çalışılmadığını anlamadığını ifade ediyordu. Bu not bin dokuz yüz elli beş yılında düşülmüştü ve ben iki bin yirmi yılıydı yanlış hatırlamıyorsam ya da iki bin on dokuz, bu metni okuyunca aslında hala İttihat ve Terakki Partisi'nin siyaset bilimciler tarafından çok dikkate alınmadığını fark ettim. O esnada işte bir Türkiye'nin aslında siyasi kurumları nasıl oluştu sorusu benim dikkatimi çekti. Fakat biraz Türkiye'deki siyasal kurumlar, demokratikleşme literatürüne de bakınca siyaset bilimcilerin bin dokuz yüz kırk beş öncesini çok çalışmadığını fark ettim. Genelde onlar aslında kronometreyi bin dokuz yüz elli yılındaki çok partili sisteme geçiş ile başlatıyorlar. Fakat gerek tek parti dönemi, gerek işte ikinci meşrutiyet, gerek birinci meşrutiyet, bunlar aslında bizim siyasal kurumlarımızın parlamenter sisteme geçişimizin başlangıcı sayılabilecek noktalar. Hatta daha geriye götürüp tanzimat reformlarıyla yeniden ortaya çıkan devlet sistemi, devlet kapasitesinin ve merkezileşmesinin artması, bunlar bayağı siyaset bilimcilerin temel ilgi alanları ve çalışma noktaları. Bu alanı tabii çalışan çok ciddi sayıda tarihçi var. Bir derya diye nitelendirilebilecek kaynak aslında zenginliği. Fakat biz siyaset bilimciler çok daha farklı yöntemler, teoriler ve aslında son modelde de giderek popülerleşen veri setleri kullanarak bu alanları çalışıyoruz. Örneğin Historical Political Economy diye ortaya çıkan ve tarihsel siyasal ekonomi diye çevirebileceğimiz bir aslında yeni bir alan var. Bu alanda özellikle tarihsel uzun süreçli dönüşümleri tarihsel ve istatistiki verinin yardımıyla çalışarak siyaset bilimi ve ekonomi literatürüne ciddi katkılarda bulunuyor. Fakat tarihçilerin çoğu, bunu bir eleştiri olarak söylemiyorum tabii de yaklaşım farkı olduğundan, bizimkisi gibi daha makro siyasi dönüşümlere odaklanmıyorlar. Veri ile çalışma noktasında onların farklı yaklaşımları söz konusu. Bir siyaset bilimci olarak bu süreçlere biz nasıl yaklaşıyoruz'a gelecek olursam, ben Türkiye'de siyasal parti formasyonunu çalışmaya işte Abdülhamit dönemini inceleyerek ve İttihat ve Terakki'nin ilk ortaya çıkış sürecini inceleyerek başladım. Fakat o süreçte İttihat ve Terakki'nin kurumsal yapısı ve bölgesel yayılımı, üyeleri, bunlar üzerine çok ciddi bir sistematik veri olmadığını fark etmiştim. İlk önce bir veri toplama sürecine giriştim. İttihat ve Terakki'nin ciddi bir biçimde Osmanlı dışında örgütlendiğini fark edince bunun aslında maruz kaldıkları siyasal baskı ile alakalı olduğunu fark edip bu sefer siyasal baskı üzerine veri toplamaya başladım. Osmanlı'daki işte sürgün politikaları, sürgün edilen kişi sayısının zamana göre değişimi, casusluk diye bilinen işte jurnalcilik politikalarından hareketle casusluk dokümanlarının analizi, sansür politikalarını incelemek için sansürlenen gazeteler gibi konularda da veri topladım. Tabii bu olayın nicel analizi konusunda bana ciddi bir destek sağladı. Bir de olayın tabii siyaset bilimi teorisi ve kavramları açısından değerlendirilme kısmı vardı. Örneğin demokratikleşme konusuna belli teorik ve kavramsal bir çerçevede yaklaşır karşılaştırmalı siyaset. Bu tarih alanında çok gördüğümüz bir şey değildir. Biraz da işte o tip bir kavramsal kategoriyi Osmanlı'ya ne kadar uyarlayabiliriz? Bunu yaparken de Osmanlı'nın dönemdaşı olan diğer ülkelerden farklılıkları ve benzerlikleri neler olabilir gibi yeni başlıklar ortaya çıkmaya başladı. Çünkü Osmanlı'nın anayasacı hareketleri bin sekiz yüz yetmiş altıda işte ilk zuhur eden Avrupa'daki süreçlerden hiç bağımsız değil. Aslında bayağı ortak bir şekilde ilerliyor. Hatta bugün bizden çok daha demokratik ve ileri medeniyet olarak görülen birçok devlete göre çok daha erken de başlıyor bizdeki siyasal kurumların oluşumu. Biraz tarihçilerden farklı olarak hani sonuç olarak bağlayacaksam biz çok daha farklı teorik arka planlar ve kavramsal çerçeveler kullanarak biraz da nitel ve nicel verilerin yardımıyla daha makro siyasi kurumsal dönüşüm süreçlerini inceliyoruz. Bu şekilde yaklaşan, benzeri şekilde yaklaşan bazı tarihçiler de var. Fakat biz tarihsel verinin detayından ziyade uzun dönemli etkiler kısmına odaklanıyoruz. İşte siyasal kurumların bizim açımızdan özel bir tanımı var. Biz ona odaklanıyoruz. Tarihsel figürlerden ziyade kurumsal yapıya odaklanmaya çalışıyoruz. Belki de bu yüzden hani çok kabaca bir giriş yapacak olursam kendi çalıştığım konuyu benden önce birçok farklı açıdan çalışan tarihçilerden farklı bir şekilde çalışmak zor oldu. Ama bir yandan siyaset biliminin ve karşılaştırmalı siyasetin sunduğu aslında araçları kullanarak elimden gelince farklı bir yaklaşım sergilemeye çalıştım.
Konuyu çok güzel bir yere getirdiniz aslında. Bahsettiğiniz gibi bu özellikle Jön Türk devrimiyle kurumların yapısında da bir değişiklik meydana geliyor ki zaten Osmanlı'dan ayrılan devletler var bir de. Bu devletler zannediyorum Osmanlı gibi çok büyük bir varoluş sürecine giriyorlar. Bu süreci nasıl atlattılar? Osmanlı'dan yönetimsel olarak siyasi, kurumsal bir miras aktarıldı mı bu devletlere?
Doktora çalışmamın bir kısmında şimdi kitap çalışmasına çevirmeye çalıştım. Bu hem elit kadrolardaki hem de kurumsal anlamdaki, bir yandan da ideolojik anlamdaki devamlılıktan bahsetmeye çalışıyorum. İşte örneğin İttihat ve Terakki'nin duayenlerinden çok bu konuyu en iyi çalışan tarihçilerden birisi olan Şükrü Hanioğlu şeyi çok vurgular. Cumhuriyet'in ilk üç cumhurbaşkanının İttihatçı olduğunu söyler. Mustafa Kemal Atatürk, İsmet İnönü ve Celal Bayar. Bunların üçü de İttihatçı kökenli insanlardır. Hatta daha ileri götürürsek işte o bin dokuz yüz altmış yılına kadar görev yapan birçok başbakan, meclis başkanı, bakan, bunların çoğu, büyük bir kısmı hatta her bir şekilde İttihat ve Terakki tarafından yetiştirilen ya da İttihat ve Terakki içerisinde bulunmuş siyasetçilerden oluşuyor. Cumhuriyeti kuran kadroların büyük bir kısmının Kazım Karabekir, İsmet İnönü, Mustafa Kemal başta olmak üzere öncü işte liderlerin çoğunun zamanında İttihatçılar olduğunu da biliyoruz. Yani bu Türkiye özelinde baktığımız zaman kurucu elitin çok ciddi manada işte ikinci meşrutiyet, Jön Türk devrimi tarafından yetiştirilen kadrolar olduğunu görebiliyoruz. İdeolojik açıdan baktığımız zaman da aslında Türk milliyetçiliğinin aslında biraz daha keskinleşip devlet ideolojisi haline geldiği süreçlerin ikinci meşrutiyet döneminde daha olgunlaştığını görüyoruz. Daha sonra işte Türkiye Cumhuriyeti kurulurken de bu ideoloji çok büyük bir rol oynuyor. Bu ideoloji aslında yerden bitme bir ideoloji değil, bir anda ortaya da çıkmıyor. Onun da bir geçmişi var. O da aslında son Osmanlı dönemindeki bir devamlılıktan kaynaklanıyor. Organizasyonel olarak da baktığımız zaman aslında işte ilk siyasi partimiz olan Cumhuriyet Halk Partisi ve daha sonra ondan koparak kurulan Demokrat Parti'nin birçok organizasyonel açıdan, şu an detaylarına giremeyeceğim, İttihat ve Terakki ile benzerlikleri söz konusu. Yani İttihat ve Terakki'nin bir yavrusudur bu partiler demiyorum. Fakat organizasyonel ve örgütlenme kültürü açısından çok ciddi bir şekilde etkileniyorlar. Çünkü hem ideolojik hem de kurucu elitler açısından baktığımızda İttihatçılar tarafından kurulan partiler bunlar da. Ki bin dokuz yüz altmış sonrasındaki birçok siyasi parti de bu sefer Cumhuriyet, Cumhuriyet Halk Partisi ve Demokrat Parti tarafından etkileniyorlar. Demokrat Parti'nin merkez sağ partiler üzerinde ciddi bir etkisi var. Demokrat Parti'nin orijin kökenlerine gittiğimiz zaman da İttihat ve Terakki Partisi'ni bulabileceğimiz noktalar var. Diğer hani Türkiye dışındaki ülkeler üzerinde de ciddi bir devamlılık ve kadro noktasında etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Bazı Osmanlı'dan kopan devletlerin kurulmasında zamanında İttihatçılar içerisinde bulunmuş elitlerin önemli rol oynadığını biliyoruz. Arnavutluk'ta olsun, İsrail işte olsun, bazı Arap devletleri olsun. Bunların mesela bir kısmı zamanında Osmanlı Mebusan, Meclisi Mebusan'da aktif görev almış vekiller. Birçok Arap devleti hakeza, Mısır'ın belli bir döneme kadar e, siyasal eliti. Kurumsal devamlılık açısından tabii onlar biraz daha Türkiye Cumhuriyeti'ni geriden takip ediyorlar. Bu devletlerin çoğu demokratikleşme tecrübesini ya hiç yaşamadılar ya da çok geriden gelerek tecrübe ettiler. Fakat ona rağmen Türkiye ile ilgili şöyle bir ortak noktaları var. Osmanlı'nın mirasçı devleti diyebileceğimiz bu devletlerin, Türkiye'yi de katarsak, bir anlamda bir rejim istikrarsızlığı söz konusu bu devletlerin hepsinde. Yani Rejim istikrarsızlığını otoriter ve demokratik yönetimler arasında gidip gelme, bir sarkaç gibi sallanma olarak görürsek eğer, Türkiye aslında demokrasinin hiçbir zaman tam anlamda konsolide olmadığı bir ülke. Fakat aynı zamanda Çin tarzı bir otoriter konsolidasyonu da görmediğimiz bir ülke. Bu diğer devletlerin çoğunda da benzeri bir istikrarsızlık söz konusu. Balkan devletleri olsun, işte Orta Doğu'daki devletlerin bir kısmı tabii otoriter konsolidasyon gördük onlarda ama hiçbirinde neredeyse demokratik kurumsallaşma tam manasıyla gerçekleşmiyor. Tabii bunu farklı şekillerde çalışan bazı akademisyenler de var. Yani Osmanlı'nın sadece kültürel ve siyasal değil, ekonomik mirasının da etkili olduğunu söylüyorlar. İşte Osmanlı'nın hiçbir zaman endüstri devrimini Batı gibi yaşamamasından kaynaklanan işte sınıfsal bir ayrımın oluşmaması ve bu sınıf çatışmasının aslında demokratik bir sinerji oluşturamamasına bağlıyorlar. Gerçekten baktığımız zaman Osmanlı'yı o kategorilerde değerlendirmek biraz zor. Ne Avrupa tipi bir burjuva söz konusu, ne Avrupa tipi bir işçi sınıfı söz konusu. Ya da işte Avrupa'daki gibi bir devlet-kilise çatışmasından hareketle ortaya çıkan bir işte dini mobilizasyon da söz konusu değil. Dolayısıyla Avrupa'nın sınıf bazlı okumasını, demokratikleşmeyi Avrupa'nın sınıf bazlı okuması üzerinden yaklaştığımız zaman Osmanlı'yı çok anlayamayabiliyoruz. Bazıları aslında Osmanlı'daki demokratikleşme eksikliğini, temsiliyet eksikliğini, çoğulculuk eksikliğini bu tip bir kapitalist devrim olmamasına bağlıyor. Fakat daha sonradan birçok çalışma aslında bize kapitalist devrimin her zaman demokratikleşmeyi beraberinde getirmediğini, işte Hitler Almanya'sında gördüğümüz gibi faşizm veya Rusya'da gördüğümüz gibi sosyalist totaliter rejimler doğurabileceğini de gösteriyor. Dolayısıyla biraz batı merkezci anlatılarla yaklaştığımız zaman eksik bir okumaya yol açabiliyoruz ama bir yandan da işte bu kavramların bize sağlayacağı çeşitli avantajlar da var. Fakat Osmanlı mirasçısı devletleri hani sonuç olarak bağlayacak olursak baktığımız zaman hala birçok açıdan o dönemin etkilerini görebiliyoruz. Ben az önce benim yaptığım çalışma biraz başlangıç niteliğinde dedim. Açıkçası uzun bir vadede baktığımızda birçok kişinin gidip Osmanlı mirasçısı devletlere bakıp tarihsel ve kurumsal olarak nasıl devamlılıklar var? Hangi elitler gidip o devletleri inşa süreçlerinde aktif rol alıyorlar ve işte bizdeki Türkçülük ideolojisinin benzeri bir Arnavutçuluk ideolojisi, işte Arapçılık ideolojisi nasıl ortaya çıkıyor ve kimlerden etkilenerek ortaya çıkıyor gibi konuları araştırabilir ve bence araştırmalıdır da. Çünkü bugünkü kurumsal birçok sorunumuzun daha iyi anlamlandırılabilmesi aslında geçmişi doğruyu okuyabilmekle anlaşılabilecek ve mümkün olabilecek şeyler.
Birazcık daha karşılaştırmalı olarak baktığımız zaman diğer ülkelerle Osmanlı kurumları arasında nasıl farklılıklar, benzerlikler görüyoruz?
Hı hı. Ya aslında birçok açıdan farklılıklar var. Hatta ben ilk araştırmama başladığım zaman Osmanlı İmparatorluğu'yla acaba Almanya'yı ya da Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nu mu kıyaslasam diye düşünüyordum. Çünkü benzeri siyasal baskı politikalarını o ülkelerde de görüyoruz. Özellikle Almanya'da sosyalizm karşıtı yasalar diye bilinen işte Anti-Socialist Laws diye bir süreç var. on on iki yıl boyunca süren. Orada da işte sosyalistlerin örgütlenmesi yasaklanıyor. Parti broşürü, propaganda materyali dağıtmaları yasaklanıyor. Parti liderleri sürgün ediliyor ve bu süreç boyunca o sosyalistler gizli örgütlenme modeline geçiyorlar. Bu da onların toplumla bağını ciddi bir şekilde zedeliyor. Fakat Osmanlı'daki sürecin çok daha derin ve kapsamlı olduğunu fark ettim Almanya'daki sosyalistlere nazaran. Aslında bu bir yandan benzerlik, bir yandan farklılık olduğunu gösterdi. İttihat ve Terakki büyük oranda mesela işte sosyalistlerin ve masonların gizli örgütlenme modellerini örnek alıyor. Zaten uzun bir süre Avrupa'da sürgünde örgütlendikleri için bu tip e, muhalif örgütlerle bir şekilde dirsek temasında oldukları birçok nokta var.
Bu onların organizasyonel olarak bunlardan biraz etkilenmesini sağlıyor. Fakat daha öncesine gidecek olursak bizdeki işte ilk anayasacı hareketlerin ortaya çıkışı bin sekiz yüz yetmiş altıda biraz Osmanlı'daki bazı bürokratlar ve genç Osmanlılar, daha sonra bin dokuz yüz sekizdeki İttihat ve Terakki. O dönem bin sekiz yüz kırk sekizde Avrupa'da başlayan aslında bir devrimler süreci var. Halkların işte hafiften ayaklanıp bazı hakları talep etmesi ve elitlerden, işte elitlerin içine de işte kilise, muhafazakar elitler, askeri ve e, sivil bürokrasi ve işte hanedanlık üyelerinin girdiği bir elit tanımı yapılıyor. Bunlardan bazı haklar koparıyorlar. O Avrupa'nın diğer ülkelerine domino etkisiyle yayılıyor. O tam o dönemlerde bizde de işte Tanzimat'la birlikte gelen vatandaşlık tanımı, devlet merkezileşmesiyle gelen padişahın daha görünür olması, basının ortaya çıkmasıyla birlikte kamuoyu, kamuoyunun fikri gibi kavramların ortaya çıkması. Bunlar hep Avrupa ile paralel ilerliyor. Çünkü Osmanlı aslında Avrupa devlet sisteminin çok ciddi bir parçası. Buna paralel olarak da işte anayasacı hareketler, meclisin kurulması gibi noktalar çıkıyor. Şimdi Osmanlı tabii o dönem birçok Avrupa devletine göre aslında demokratik sayılabilecek bir nitelikte. Çünkü Osmanlı çok kültürlü ve çok uluslu bir yapı. Buna rağmen Tanzimat'ın getirdiği eşit vatandaşlık prensibinden hareketle herkese eşit temsiliyet sağlıyor. Aslında Osmanlı'daki bir gayrimüslim mecliste bir Müslüman kadar temsiliyet hakkına sahip neredeyse. Hatta onlar bizim Müslümanlardan çok daha iyi örgütlendikleri için seçimlere daha çok katılım sağlayıp çok sayıda vekil gönderebiliyorlar. Yani Osmanlı Meclisi Mebusan istatistikleriyle ilgili de veri topladım. Çok büyük bir çoğunluğu işte gayrimüslimlerden oluşan meclislerimiz var bin dokuz yüz sekizden sonra. Yani temsiliyet babında yaklaştığımız zaman çok ciddi temsiliyetin olduğu, çeşitliliğin çok ciddi bir şekilde temsil edildiği ve milletvekillerinin, mebusların çok ciddi bir şekilde özgüvenle birçok şeyi tartıştığı bir meclis söz konusu. Öte yandan seçim sistemi açısından baktığımız zaman Osmanlı'nın çok demokratik bir seçim sistemi olduğunu görüyoruz. Avrupa'nın diğer devletlerine kıyasla. Örneğin Almanya'da işte Prusya İmparatorluğu'nun üç aşamalı seçim sistemi bir, bir seçim sistemi var. Toplumun yüzde doksan beşinin geri kalan yüzde beşi kadar oy hakkının olduğu. Veyahut İngiltere gibi demokrasinin beşiği olarak nitelendirilen yerde işte işçi sınıfının çok uzun bir süre oy verme hakkı yok. Kadınlar çok çok daha geç zaten sürece dahil oluyorlar. O yirminci yüzyılın başı, on dokuzuncu yüzyılın sonlarında kadınları zaten çok maalesef hesaba bile katmıyor birçok araştırmacı. Osmanlı o açıdan baktığımız zaman yirmi beş yaşının altındaki, yanlış hatırlamıyorsam vatandaşlar dışındaki birçok vatandaşa oy hakkı veriyor ve vergi verme zorunluluğunu da çok katı bir şekilde uygulamıyor. Normalde vergi veren vatandaşların oy kullanması gerekiyor. Bu da çok, toplumun çok ciddi bir kesiminin oy verme hakkına sahip olduğu anlamına geliyor. Zaten herhangi bir dini, etnik ayrımcılık da söz konusu değil. Çok ciddi bir çeşitlilik olmasına rağmen. Karşılaştırmalı zaviyeden baktığımızda aslında Osmanlı'nın ikinci Meşrutiyet devrimiyle birlikte özellikle ciddi manada bir çoğulcu yapıya eriştiğini, tabii mükemmel olmadığını fakat dönemdaşlarıyla kıyaslandığı zaman hiçbir şekilde geride nitelendirilemeyecek, belki de bazılarına göre de ileride olduğu söylenecek bir yapısı söz konusu. Fakat bu süreç Birinci Dünya Savaşı ile işte çeşitli şekillerde akamete uğrayıp daha otoriter bir yapının ortaya çıkmasıyla birlikte aslında Türkiye'deki demokratikleşme ve seçim geleneği iki savaş arasında bir akamete uğruyor. Sonrasında bin dokuz yüz ellide tekrardan çok partili sisteme geçiyoruz. Fakat birçok işte siyaset bilimci bu süreci bin dokuz yüz elli ile başlatarak aslında tarihsel bir yanılgı da yaratıyorlar. Orada bir kopukluk oluşuyor. Yani biz ilk seçimlerimizi bin dokuz yüz elli yılında yapmıyoruz. İlk demokratik seçimlerimizi. Gerek bin sekiz yüz yetmiş altıda gerek bin dokuz yüz sekizdeki seçimlerin demokratik niteliği tartışılabilir olsa da birçok açıdan Kendi dönem şartları içinde değerlendirildiğinde hiç de azımsanamayacak bir demokratik tecrübe olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden hani genel olarak kıyaslandığında o daha oryantalist ve batı merkezli okumaların Osmanlı'yı mutlakiyetçi, oryantal despot olarak okumasının aslında çok da tarihsel veriyle uyuşmadığı birçok nokta var ve Avrupa'daki birçok bugün demokratik olarak ileri gösterilen devlete göre aslında Osmanlı'nın bu pratikleri çok daha erkenden edindiğini ve uygulamaya başladığını ve bunu da çok uluslu, çok kültürlü, ciddi manada da ayrılıkçılık tehlikelerinin yükselmeye başladığı bir sosyal zemin üzerinde inşa ettiğini görüyoruz. Bu da onun aslında birçok açıdan çok başarılı bir deneyim olduğunu da gösteriyor. Küçümsenmemesi gereken, birçok açıdan benimsenmesi gereken bir deneyim olduğunu gösteriyor.
Bu topladığınız verileri sınıflandırma, okuma metodolojileriniz nelerdi? Ve bir de bu verilerin sonuçlarını merak ediyorum.
Hı hı.
Osmanlı dönemi siyasetinin güncel siyaset kategorizasyonuna uyarlanma serüveni.
Evet.
Bundan bahseder misiniz?
Birçok dokümanı alıp, toplayıp, biriktirip oradan hareketle bir şey oluşturmak kolay geliyor ilk başta. Fakat sürecin nerede başlatılıp nerede bitirileceğini kararlaştırmak, o verilerden hareketle sistematik analiz edilebilir, istatistiksel analize sokulabilir bir Excel dosyası oluşturmak bayağı aslında zorluyor. Örneğin ben İttihat ve Terakki'nin yurt dışında örgütlenme sürecinin aslında Türkiye'de güçlü bir kurumsal siyasi parti oluşumuna olumsuz etkide bulunduğunu iddia ediyorum. Çünkü siyaset biliminde, siyasal parti literatüründe güçlü siyasi partiler, kurumsal olarak, organizasyonel olarak güçlü siyasi partilerin toplumla ciddi bir bağının olmasını bekleriz. Bunu da siyasi partiler toplumun her kesimine ulaşabilecekleri parti şubeleri aracılığıyla yaparlar. Fakat İttihat ve Terakki'nin bu bağının zayıflamasının en büyük sebeplerinden birisinin aslında ikinci Meşrutiyet devrimine kadar yurt içinde açıktan organize olamamaları ile alakalı olduğunu gördüm. Çünkü hep gizli şubeler, hücre örgütlenmesi üzerinden toplumsal bir hareketlenme yaratmaya çalışıyorlar. Fakat bu gizlilik politikası aslında onların toplumla bağını zayıflatıyor. Uzun bir süreçte Osmanlı'daki onların hücrelerini belirlemeye çalıştım. Daha sonra Makedonya'daki bir dönüşüm sürecinden hareketle orada Sultan Abdülhamid'in bin dokuz yüz üç ve bin dokuz yüz dört yılından itibaren yetki alanının daralmasından ötürü İttihatçılar bir boşluk buluyorlar ve orada bir anda çok ciddi sayıda parti şubesi açmaya başlıyorlar. Yani iki üç yıl içinde elliden fazla parti şubesi açıp Makedonya'yı ciddi bir şekilde örgütleyip mobilize edip devrimi Makedonya'da yapıyorlar. İşte bu İttihat ve Terakki'nin duayenlerinden olan Tarık Zafer Tunaya'nın İttihat ve Terakki Makedonyalıdır diye bir lafı var. Aslında ilk ortaya çıktığı yer Makedonya değil. Makedonyalı olarak görülmesinin sebebi insanları Makedonya'da örgütleyip devrimi Makedonya'da gerçekleştirmiş olması. Bunun sebebi de işte benim o ilk argümanıma bağlayacak olursak siyasal baskının Avrupalı devletlerin Makedonya'ya yaptığı bir müdahaleden ötürü ortadan kalkmış olması. O da İttihat ve Terakki'nin aslında ilk defa toplumla bütünleşen bir parti haline gelmesine yol açıyor. İşte orada Makedonya'daki birçok kaza ve sancaktaki parti şubesine dair veri topladım. Hangi bölgede kaç kişiyi mobilize edip eylemlere katılmaya teşvik ettiklerine dair veri topladım. Kaç tane üye, işte iki binden fazla üye toplandığı söyleniyor Makedonya'da. Bu bin sekiz yüz seksen dokuzdan bin dokuz yüz altıya kadar Osmanlı İmparatorluğu içinde bu kadar üyelerin olmadığını iddia ediyor birçok tarihçi. İşin bir bu, bu boyutu var. Bir de işte siyasal baskıyla ilgili örneğin casusluk verileri üzerine de tabii konuşacağız. O da çok ilginç şeyler sunuyordu. İşte örneğin bir casusluk belgesini, jurnal dokümanını incelerken gönderen kişi, onun mesleği, Statüsü, bürokrat mı değil mi? Dokümanda hedef alınan kişi, hedef alınan kişinin mesleği, statüsü, dokümanın gönderildiği yıl, gönderildiği bölge. Bunların her birisi aslında bizim için birer veri kaynağı. Çünkü bu bize neyi veriyor? İşte gönderilen belgelerin çoğu İstanbul'dan, başkentten mi gönderiliyor yoksa dışarıdan mı? Çünkü benim argümanlarımdan birisi de başkentten uzaklaştıkça toplumdan bilgi toplama kapasitesinin azaldığı yönündeydi. Dolayısıyla belgeyi gönderen kişinin lokasyonu önemliydi. Belgeyi gönderen kişinin statüsü önemli çünkü on binlerce jurnalci olduğu söyleniyor. Bunların çoğu aslında sıradan vatandaş. Sıradan vatandaşların gönderdiği belgelerin bir ehemmiyeti var mı yok mu? Yoksa daha üst düzey rütbeli şehzade, paşa, vali, büyükelçi bunlar da jurnal dokümanı gönderiyor. Bunların gönderdiği belgeler ve bilgiler daha mı önemli? Okyanus diyebileceğimiz, hani derya değil okyanus diyebileceğimiz bir süreç var ki o yüzden ben hani kendi çalışmamı biraz şey olarak görüyorum. Ben bir kapı araladım ve benim çalışmamla belki Osmanlı'nın son döneminin siyaseten ilgi çekici olduğunu düşünebilen genç araştırmacılar veya mevcut araştırmacılar çıkıp bu verileri daha da geliştirip aslında Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemini modern siyaset bilimi literatüründe ciddi şekilde temsil edilen bir alan haline getirebilir. Dolayısıyla kendi yaptığım işi çok ciddi seviyede bir başlangıç olarak görüyorum ve hani kendi araştırma ajandamı da aslında biraz da bu sürecin daha detaylandırılması üzerine inşa etmeyi planlıyorum.
Bugünkü misafirimiz Swarthmore College ziyaretçi öğretim üyesi Fırat Kimya. Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Davetiniz için teşekkürler.